Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Hareketsiz olan bir metni nasıl harekeliye çevireceğiz? Harekeli olan bir metni de nasıl hareketsiz hale getireceğiz? Bundan bahsedeceğim. İkincisi bizim için daha da önemli. Şimdi şöyle bir sitemiz var, Mişkal. Buraya parçamızı yapıştıracağız. Daha sonra teşkil diyeceğiz. Parçamızı Wikipedia'dan seçiyoruz. Şöyle seçelim. Seçtik. Geldik bu siteye yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra görüyorsunuz hareke yok. Teşkil diyorum. Buraya gelecek. Geldi. Mefhumu tekalit, evet bakın mefhumu tekalit harekeyi koydum. Yalnız bazı yanlışlıklar olabiliyor tabi. Bunu da az sonra söyleyeceğim. Nasıl değiştireceğimizi. Öncelikle şu metnimizi şöyle e, kopyalayalım. Word'e aktaralım bunu. Word'e geldik, aktardık. Rengini siyah yapalım. Tam net görünsün. Tamam, bu buraya geldi. Tekrar gidelim Mişkal sitesine, buraya, bu siteye. Diyelim ki bazı kelimeleri yanlış harekelendirdi. Üzerine tıklıyoruz. Tıkladığımızda şöyle çıkıyor. Bakın buradan değiştirebiliyorsunuz. Tadil, değiştirmek. Şöyle her birini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi Word'e geçelim. Elimizde diyelim ki bir tane metin var. Harekeli bir metin. Bunu nasıl hareketsiz yapacağız? Tabi e, manuel böyle elle uğraşmak istemiyorsak e, bunu e, tek tek bütün hareketleri silmemiz gerekiyor. Tek tek. Ama bunun yerine kısa bir yol var. Öncelikle Kontrol H diyoruz. Kontrol artı H. Bunu dedikten sonra Shift artı F'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya bütün hareketleri koyuyoruz. Tabi bu hareketleri zaten klavyede biliyorsunuz hareketleri koymayı. Shift artı Q mesela fetha, Shift artı A kesre, Shift artı X sükun, Shift artı Z şedde, bunları tek tek hepsini doldurun. Mesela şu an ben hepsini yazıyorum buraya. Tamam. Daha sonra yazdıktan sonra Shift artı D diyoruz. E, bu da tamamlandıktan sonra buraya geliyorum, sol tarafta tüm seçenekler. Tüm seçeneklerden Joker karakter kullan diyor. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra tümünü değiştir diyorum. Evet, değiştirdi. Ne diyor? İşlem tamamlandı. beş yüz elli yedi değişiklik yaptık diyor. Tamam diyorum. Evet bakın bütün hareketler gitmiş oldu. Umarım faydalı olmuştur.